Bir diğer konumuzla devam edeceğiz. Bir başka konuğumuzla birlikte. Son günlerde Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın esasında yaptığı açıklamayla biraz gündeme geldi. Biliyorsunuz bir Kanal İstanbul projesi var. AKP'nin çılgın proje olarak açıkladığı. Yeni baştan ele alınacağını açıkladı Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım. Bakan Yıldırım proje güzergahında jeolojik yapılar, doğal ve tarihi sit alanları bulunduğu için uzmanlar da bazı tereddütler oluştuğunu ifade etti. Bu son yapılan açıklamada. Biraz tabiri caizse yılan hikayesine döndü bu Kanal İstanbul'un güzergahı. Peki gerçekten yani doğal ve tarihi sit alanlar, jeolojik yapılar mı bunun önündeki engel? Yoksa ki en son yaptığı açıklama biz 5 alternatifi değerlendiriyoruz. Silivri bunlardan biri şeklinde dile getirdi. Hani bu kadar alternatifin olması en başından beri hep konuşulan, tartışılan hani rant meselesini gündeme, akıllara da getirmiyor değil. Konuyla ilgili konuğumuz Jeofizik Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Sayın Erdal Şahan. Sayın Şahan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne düşünüyorsunuz efendim? Yani bizim aklımıza hemen rant geldi. Acaba orada yeteri kadar <laughs> rant olmadı da başka bir bölgeye, başka bir alana mı geçilecek? Bu Kanal İstanbul'un güzergahı neden değişme gereği hissedildi sizce? Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Ya şimdi projeyle ilgili daha öncesinde basına açıklanan kadarıyla biliyoruz zaten.
Hı hı.
Daha önceki güzergahtan vazgeçmelerinin sebebi çoğunluğu kamulaştırma yönüne gidip çok para çıkacağını düşünerek yerini değiştirmişlerdi.
Ha.
Ve bu sebeple de <coughs> ikinci bir güzergah belirlediklerini daha çok devlete ait alanlardan, hazineye ait alanlardan geçireceğini biliyoruz ki kamulaştırmaya fazla para harcamasınlar diye. Şu aşamada da yani bizim çok bildiğimiz yok. Rant elde etmesinler diye güzergahı açıklamıyoruz dedi bakan. Ama daha önceki şeylerde açıklanan güzergahlarda alanlar o zaman şu anda yani evet.
Elde eden etti sanki, değil mi? Yani bu konuda yazılıyor, çiziliyor. Yani örneğin şöyle ilanlar vardı. Kanal İstanbul'dan geçecek arsa, Kanal İstanbul'un geçtiği arsa ya da ne bileyim Kanal İstanbul cepheli ev, böyle emlak, arsa ilanları vardı. Biz bunları yaşadık yani 2 yıldır değil mi Türkiye'de? Şimdi yeni güzergahla birlikte başka ilanlar mı gündeme gelecek?
Yani olabilir. Yani rant kısmını artık çok da önemsemiyorum ben şurada.
Neden?
Çünkü şöyle rantı bir şekilde her yoldan elde ediyorlar.
Hmm.
Ama burada bence Kanal İstanbul projesi İstanbul'a ne getirecek ne götürecek daha çok önemli gibi geliyor. Çünkü rant dediğiniz gibi evet bu güzergahlar belli.
Eğer komplo teorisi üretecek olursak da bunu belli kişiler biliyorsa yandaşları genellikle öncesinde o hat üzerinde yerler kapatıyorlar.
Hı hı.
Daha sonrasında buradan da müthiş vurgunlar elde edebiliyorlar. Bunu herkes biliyor.
Hı hı.
Yani o kadar garip bir hale geldi ki Türkiye'de artık hepimiz bunu kanıksamış duruma geldik. Yani çok normal geliyor. Diyorsunuz yani atasözü bile var. Bal tutan parmağını yalar diye.
Evet.
Yani bizi o noktaya getirdiler. Ben hadi bu rantı elde edeceksiniz. Bari kente zarar vermeyin. Halka zarar verecek şeyler yapmayın ama nasıl para kazanıyorsanız kazanın. Ne ediyorsanız edin ama yeter ki vatandaşa zarar gelmesin noktasındayım. Çünkü artık biz orasını geçtik. Çünkü bizim havamız, suyumuz, denizimiz, işte tarım arazilerimiz, ormanlarımız, her şeyimiz yok edilecekse bunları hiçbir para gelecekte bize geri getiremeyecek.
Hı hı. Değil mi?
Yani o yüzden ben o noktasını geçtim. Yani bir para kazanacaklarsa her türlü kazanabiliyorlar ama yeter ki vatandaşın geleceğiyle, halkın geleceğiyle, çocuklarımızın geleceğiyle oynayacak projeler üretmesinler. Yoksa o noktasında değilim yani.
Hı.
Geçtik oraları biz. Çoktan o rantı falan, milyar dolarları hepsini geçtik. Ama yani şu çok daha önemli.
Bunu daha önce de konuştuk sizinle burada. Ben hatırlıyorum o dönem. Hatta 3. Havalimanı'nı konuştuk, 3. Köprüyü konuştuk. Benzer şekilde çılgın proje bu Kanal İstanbul'u. Buna tamamen uzmanlar karşı. Karşı olanlardan hani bir tanesi de sizsiniz, sizin odanız. Zaten bütün odalar neredeyse karşı. Buna rağmen diyorsunuz ki yapacaklarsa en az zararla nereden yapabiliyorlarsa yapsınlar. Yapabilecekler mi? Yapılır mı? Yani çünkü şunu da görüyoruz. Mühendislik açısından çok kolay bir iş değil bu. Yani bir denizi bir denize bağlamak, kilometrelerce bir kanal açmak yapılabilir mi?
Ya uzmanların neler söylediğinden bahsedelim biraz. Yani bu kanalın bize ne getirip ne götüreceğini.
Hı hı. Hı hı. Buyurun.
Şimdi maddi açıdan bakıyorlar şu anda. Madde olarak ne getirecek? İşte kaç tane tanker geçecek? Ne para kazanacağız? O yolun yönünden bakıyorlar. Şimdi burada 45 kilometre uzunluğunda bir kanal açacaksınız. Bu kanalın yaklaşık genişliği maksimum 200 metre civarı olacak. 145 metre civarı falan diyorlar. 200 metre.
Hı hı.
Derinlik de Marmara Denizi'ne yaklaştıkça 25 metrelerden başlayıp geriye doğru Karadeniz'e doğru 65 metrelere kadar bulacak herhalde eğimden dolayı.
Hı hı.
Şimdi böyle bir kanal tasarlıyorsunuz. Bu kanalı geçirdiğiniz güzergahta bizim yani daha önceki açıklanan şeyde Sazlıdere Barajı yok oluyordu mesela en son.
Hı hı. Hı hı.
Terkos Gölü'nün bir kolu gidiyordu. Fakat şu andaki güzergahı bilmiyoruz. Ne gidecek bilmiyoruz ama sonuçta o hat üzerinde nereden geçirirseniz geçirin. Bizim orada sonuçta siz bizim su havzamızı yok edeceksiniz.
Evet.
Tarım arazimizi yok edeceksiniz. Orman arazilerimizi yok edeceksiniz. Bunu yok etmekle kalmayacaksınız. Bunun etrafında da 3,5 milyonluk bir kent düşünüyorsunuz. İlk 2011'de açıklandığı proje tasarlanan buydu.
Hı hı. Hı hı.
3,5 milyonluk bir kent yaratacak. Neden yaratacaktınız bu kenti? Bunun amacı neydi? Deprem tehlikesi var bu ülkenin.
Ve deprem güvenli bir alan yaratacağız diyordunuz. Hangi zemine? Burayı yaratacaksınız. Peki şu anda İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehri, 14,5 milyon nüfusu var.
Resmen açıklanan.
Tabii yani en son 14 milyon 800 falan diyor.
Daha da üstünde olduğunu düşünüyoruz tabii.
6 milyon turist, resmi rakamları söylüyoruz. 6 milyon turist var.
Hı hı.
Yani normalde 20 milyonluk bir kentten bahsediyoruz. Resmi rakamla 14,5 olsun. Türkiye nüfusu 70 milyon. Yani Türkiye nüfusunun 5'te biri, Türkiye'nin yüz ölçümünün 140'ta biri bir alanda yaşıyor şu anda. Ve siz bu projeyle 3,5 milyon ya da 5 milyon insan daha getirdiniz bu kente.
Üst üste.
Ve 10 sene sonra bu kentin nüfusunu 20 milyondan da 25 milyona da çıkarttınız. Peki hangi alanda biz nefes alacağız? Hangi alana çıkacağız? Yani şimdi bu projenin sadece oradan gemileri geçirip gemilerden para kazanma projesi değil.
Hı hı.
Orada daha büyük belli firmalar da açıkladı biliyorsunuz. 100 milyar dolarlar, 200 milyar dolar biz bunu yaparız. Çok da şık boğaz içinden daha güzel boğaz yaparız falan diyenler de oldu. Yani buradaki rant daha da büyük. Ve bu yapacakları yeni konutlarda kimler oturacak? Yalı yapacaksınız, boğaz yapıyorsunuz çünkü kenarına. Orada vatandaş, sıradan vatandaş oturamayacak zaten.
Evet.
Yüksek yapılar tasarlıyorsunuz.
Değil mi?
O zeminlerde ve burada yani buradan geçireceğiniz projede zeminden kaynaklı heyelan problemleriyle de karşılaşabilirsiniz.
Dikine yine. Hı hı.
Ciddi iksa problemleri çıkacak. Bunlarla ilgili tedbirler almanız lazım, masraflar yapmanız lazım. Ve Türkiye'nin en büyük nüfusa sahip kentinde ve Türkiye'nin %95'i deprem tehlikesi altındayken, bunun en riskli alanlarından bir tanesi İstanbul'ken, burada yapacağınız deprem tasarımını da en yükseğe göre tasarlamanız gerekiyor. Yani 7 büyüklüğünde bir depreme göre tasarlamakla 8,5-9 büyüklüğünde bir depreme göre tasarlamak arasında bayağı büyük rakamlar var maliyet açısından.
Tabii tabii.
Şimdi bu maliyeti de göze alacaksınız. Yani dediğim gibi bu rakamlar yani çok da benim için önemli değil şu noktada. Ben orada İstanbul'un susuz kalmasına bakıyorum. Ben orada İstanbul'un zaten var olan doğal tarım arazilerinin yok edilmesine, oradaki yaşayan endemik türlerin yok olmasına bakıyorum. Ben hani çocuğumun ya da sizlerin çocuklarının yaşayacağı kentin sağlıklı bir kent olmasını, nefes alınabilen bir kent olmasını, suyunu kendinin kentinden temin edilebilen bir kent olmasını düşünüyorum. Çünkü bugün orada su kaynaklarımızı yok edip Melen'den su getiriyorlar. Kırklareli'nden su getiriyorlar.
Evet.
Yani ve Trakya'ya baraj yapmayı planlıyorlar. Bunları düşündüğünüz zaman yani İstanbul'u yok edip İstanbul'a dışarıdan taşıma suyuyla bir değirmen döndürmeye çalışmak çok mantıklı gelmiyor bana açıkçası. O yüzden ben para rant kısmını geçtik biz o noktada.
Hı hı.
Çünkü bizim ona engel olma şansımız yok. Biz meslek odası olarak bilimsel verilerle konuşuruz. O alanın sıkıntılarını anlatabiliriz. O alana olur ya da olmaz deriz. Ama yetkin bizde değil, biz çok yerlerle temasa geçiyoruz, bildiriyoruz. Ama bunu yapıp yapmama erki onlarda olduğu için yine o kararı onlar veriyorlar.
Hı hı.
Şimdi buradaki mesela orada Terkos Gölü var. Bu bizim barajlarımızdan bir tanesi. Sazlıdere'yi hadi yok ettiniz.
Hı hı.
Şimdi geçirgen bir zeminde oradan tuzlu suyu geçirmeye başladığınızda zaten su kaçakları var. Tuzlu su kaçakları var.
Tatlı suyu da bozacaksınız.
Tabii yani Terkos Gölü'nü de bozacaksınız. Sonra o tuzlu su girdi, oradan geçerken oradaki tarım arazilerinin zaten kendiliğinden var olanları da yok edecek.
Ekosistemi değil mi? Her şeyi. Hı hı.
Yani bütün bunları da düşünmek lazım diye düşünüyorum. Böyle bir yani projenin gerçekten çılgın projeler diyorlar ama gerçekten çılgın. Yani bir de şöyle bir şey var. Bu benim uzmanlık alanım değil ama İstanbul Barosu'nun düzenlediği bir toplantıda deniz bilimci bir uzmandan dinlediğim şeyde şunu söylüyor.
Hı hı.
Diyor ki Marmara Denizi Karadeniz'de Akdeniz'in astımlı çocuğu diyor.
Hı hı. Ne Akdeniz ne Marmara, ne Karadeniz.
Marmara Denizi'nde, tabii Marmara Denizi'nde canlı hayat yukarıdan aşağıya baktığınızda 25 metrede kadar var. 25 metrenin altında canlı hayat yok diyor. Karadeniz'de 100 metre.
Hı.
Şimdi siz bu kanalı açtığınızda şunu Karadeniz'den ziyade Marmara ilk 5-10 seneye kadar belki canlı türleri artabilir.
Karadeniz'i kirleteceksiniz yani. Hı hı. Sonrasında?
Fakat sonrasında halkın anladığı tabirle söyleyeyim, canlı yaşam Marmara'da bitecek ve bütün Marmara Denizi'nin bütün çevresindeki illeri de etkileyecek şekilde çürük yumurta kokusu duyacaklar hep sürekli. Yani böyle bir risk varsa, ben deniz bilimci değilim, ben bir vatandaşım, İstanbul'da yaşıyorum, çocuğumun da mümkün olduğunca İstanbul'da yaşamasını, Türkiye'de yaşamasını istiyorum.
Hı hı.
Ama yani böyle bir risk varsa bu risk göze alınabilir mi diye, yani ya da bu riski hangi metayla, hangi parayla para değer ki bu riski alabiliyorsunuz onu bilmiyorum. Ama alıyorlar bu riski şu anda. Deniz bilimciler böyle söylüyor.
Evet. Yani hatta kod farkı olduğunu biliyorum ben iki deniz arasında. Yani bunun da esasında kanalı imkansız hale getireceğini, akıntı yönleriyle alakalı bir hani normal bir İstanbul Boğazı gibi olmayacağını.
Ya akıntı, evet, yani ya Boğaz'ın, şimdi Boğaz'ın en dar yeri 698 metre civarı olması lazım.
Hı hı.
Yaklaşık onun üçte biri bir şey. Demek ki aynı anda iki geminin geçmesinin zor olacağı bir boğaz yaratıyorsunuz. Tek geçişe uygun.
Evet.
Ya onu planlayacaksınız. Akıntı nasıl olacak? Yani oradan buraya doğru o dar bir alandan ne kadar hızlı bir akıntı olacak? Veya işte Karadeniz'in girişindeki gemi bekleyebilecek mi? Bir sürü bunların şeyleri var. Hani o akıntıdan dolayı. Onun uzmanları daha detaylı açıklayabilir belki ama sonuçta burada Bir sürü problemle karşılaşacak bir şey. Bizim görevimiz şu, böyle bir proje yaratıldığı zaman aslında hepimizi toplayacaklar.
Hı hı.
Bütün meslek odalarını, STK'ları vatandaşa soracaklar. Deniz bilimcileri de, ziraat mühendislerini de, orman mühendislerini de toplayıp demeleri lazım ki biz böyle bir proje düşünüyoruz. Şu alanda bize ne önerirsiniz, ne yaparız diye. Bizlerin görevi olumsuzlukları, tamam olumlu yanlarını söyleyebilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz ama olumsuzlukları bakın şu durumlarla karşılaşabilirsiniz demek. Bunu kale alarak, bunu dikkate alarak, ona yönelik de tedbirler alarak ya kanalı oraya yaparsınız ya da yapmazsınız. Hangisi kıymetli? Yani orada yapacağınız şeyin kente vereceği zarar mı sizin için önemli ya da oradan gelecek kar mı önemli? İkisinden birine karar vereceksiniz, yapacaksınız. Ama bu tarz projeleri bizlere ya da işte odalara, üniversitelere sormadan tasarladıkları için ya da doğru düzgün ÇED raporları almadan yaptıkları için sonrasında da bizler böyle konuşmak zorunda kalıyoruz. Ve şu anda güzergahı da aslında hani bak sınırlı.
Bilmiyoruz. Peki şunu soracağım. En son bu güzergahın değişmesiyle ilgili Paleolitik çağa ilişkin bazı kalıntılardan işte Yarımburgaz mağaralarından falan bahsedildi.
Doğru.
Güzergah değiştiğinde tarih kaybolacak mı? İstanbul'un her yerinden tarih fışkırıyor. Yani bu konudaki yorumunuz ne?
Şimdi doğru. Yani o gerekçe doğru bir gerekçe ama ya sonuçta metro
Kaydırsanız da oradan tarih geçmeyecek mi?
yani tabii ki sadece o kısımda dar bir alanda var demek anlamına gelmiyor.
Değil mi?
Yani bugün bir yerde bir sikke bulduğunuzda bütün alanı sit alanı ilan ediyorsunuz. Burada da öyle bir durumla karşılaşılacaktır büyük bir olasılıkla. Metroyu yapmalarına gecikmesine rağmen nasıl engel olmadıysa yapmak istedikleri, yani başka bir hesap yoksa yapmak istediklerini yaparlar diye düşünüyorum.
Anladım. Şimdi esasında çok güzel bir noktaya geldiniz. Hani biz uzmanlara sorulsa etse dediniz. Şimdi şunu da görüyoruz tabii. Yani sorulmadığı gibi etki alanları, yetkileri daraltılıyor, adeta budanıyor çıkan yasalarla ya da tasarılarla, bunları görüyoruz. Şimdi seçime de gidiyorsunuz. Bu hafta sonu değil mi bir seçim var.
Evet, bu hafta sonu. Evet.
Bu ara odalarda bunlar tartışılıyor mu, konuşuluyor mu? Yani seçim öncesi atmosfer ne? Bu konulara girebiliyor musunuz? Ya da ne bileyim işte odaların etkisinin, yetkisinin budanması, bu konulardaki hani sizi yönetip tekrar aday olduğunuzu biliyorum. Hani muhalif ya da bir başka isim bu konularda sizden farklı ne söylüyor?
Evet. Yok, şu anda kimsenin bir şey söylediği yok. Sadece adaylar farklı şeyle.
Aha.
Şöyle bir durum var. Bizim tabii odaların yetkisini tırpanlamak için bir kanun çıkarttılar.
Hı hı.
Yani oda onayı aramayın, oda denetimi aramayın şeklinde. Ama biz meslektaşlarımızı her türlü denetleme hakkına sahibiz. Çünkü odanın yönetmeliğinde var.
Hı hı.
Açılan davaları da bu şekilde kazanabiliyoruz. Şimdi biz tabii bu hafta sonu İstanbul Şube'de Jeofizik Mühendisleri Odası İstanbul Şube'nin seçimi var. 13 Şubat'ta İstanbul Teknik Üniversitesi'nde İTÜ Maden Fakültesi'nde genel kurulumuz olacak. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde de aynı yerde seçimimiz olacak.
Hı hı. Güzel.
Bütün meslektaşlarımızı biz bekliyoruz.
Daha önceki dönemlerden farklı olarak bütün listedeki 1900 üyemiz İstanbul'daki borcu veya borcu olsun olmasın herkes oy kullanabilecek. Bir şölen havası içerisinde geçmesini ümit ediyorum. Biz daha bu 2 senelik süreci sempozyumlarla, seminerlerle, toplantılarla çok güzel geçirdik, eğitimlerle. Genç bir ekibim var. Onlarla birlikte daha da güzel bir işler yapacağımızı düşünüyoruz. Çünkü biz yurtsever, çağdaş, gerçekten demokrat. Adıyla demokrat değil, adımız, grup adımız dayanışma ama gerçek demokrat olup çağdaş, yurtsever, Atatürkçü bir gençlik olarak bir genç yönetim oluşturduk.
Hı hı.
Bu dönemki yönetim ortalamamız 31 yaşındayız.
Çok genç, çok süper.
Şimdi ben 42 yaşındayım, en yaşlılarıyım şu anda ve biz bu genç ekiple tekrardan kazanacağız ve meslektaşlarımıza, kentimize hizmet vermeye devam edeceğiz.
Evet.
Çünkü bizim sloganımız o. Mesleğimizi, meslektaşımızı, kentimizi ve ülkemizi korumak için biz bu görevlere talip oluyoruz. Yani bu bizim için çok önemli bir şey. Meslek odalarına tabii ki şu anda müdahale var.
Hı hı.
Ve bütün odalarda da belli bir isim adı altında yönetime talip oldular. Bir tek bizde isim değişikliği yapıldı.
Hı.
Ama biz üyelerimizle iyi iletişim kurduğumuzu, kendimizi iyi ifade ettiğimizi düşünüyoruz. Çünkü yaptıklarımız gerçekten de yapacaklarımızın teminatı olduğunu düşünüyoruz.
Tabii üyelerin burada katılımı çok önemli değil mi?
Tabii yani bu hafta sonu genel kurula ve seçime katılım çok önemli.
Bir fiil.
Çünkü bizim gibi düşünüyorlarsa gelip desteklesinler. Bizim gibi olmayanlar da gelecektir muhtemelen ama biz bir odanın kim iktidar, hangi parti iktidar olursa olsun yanlışa yanlış diyebilen bir oda olmasını istiyoruz.
Değil mi? Bilimin.
Yani bilimin ışığında, mesleğimizin bilgileri dışında, getirdikleri içerisinde ne yanlışsa onu söyleyebilen ve onun arkasında durabilen oda olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Biz öyleyiz ve öyle olduğumuza inanıyoruz. Kim gelirse gelsin de bu düşüncemiz, yapımız değişmez, safımız da değişmez. O yüzden hani bizi böyle kabulleniyorlarsa gelsinler, desteklesinler diyorum ben.
Valla ben şahidim yaptığınız o başarılı işlere. Hatta katıldığım organizasyonlar da oldu, konferanslar da oldu. Eksik olmayın, bizleri de çağırıyorsunuz, davet ediyorsunuz. Gerçekten toplumu bilimin ışığında bilgilendirmek, hani aldığınız o akademik formasyonu topluma, halka iletebilmek önemli. Odalar açısından, yani meslek erbapları açısından. Bunu yerine getirdiğinizi düşünüyorum. Başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Jeofizik Mühendisleri İstanbul Şubesi Şube Başkanı Sayın Erdal Şahan'la yaptığımız bu sohbetle bu akşam da Haber Artı'nın sonuna geldik. Yarın akşam saat 20'de tekrar görüşünceye dek hoşça, sağlıcakla kalınız.